Sayfalarımız için ekleyebileceğimiz başka bir etkileşimli öğe Flash nesnesidir. Flash nesneleri Adobe Flash programı ya da benzer bir programla hazırlanıp S W F dosyaları olarak web sitelerimizin içinde yer alırlar. Flash animasyonlarının ziyaretçilerimizin bilgisayarlarında oynayabilmeleri için bilgisayarlarında Adobe Flash Player'in yüklü olması gerekmektedir. Sayfanızın içerisine diğer medya öğelerini eklemek için Insert panelindeki Medya seçeneğinden yararlanıyoruz. Öncelikle sayfamıza bir flash eklemek istersek, flash eklemek istediğimiz yere tıkladıktan sonra medya alanından S W F dosyasını seçip eklemek istediğiniz S W F dosyasını dosyalarınızın içinden seçmeniz gerekmekte. Eğer sitenizin dışındaki bir yerden yine S W F dosyasını seçerseniz Dreamweaver bu dosyayı sitenizin içine kopyalamayı soracaktır. Evet seçeneğini seçiyorum. S W F dosyalarımı Images klasörünün altına yerleştirsin. Evet. Herhangi bir Flash dosyası eklediğiniz zaman sayfanıza, özellikler denetçisi bu Flash dosyasına tıkladığınızda Flash dosyasına uygun şekilde e, görüntülenecektir. Nesnenin türü, boyutu, otomatik olarak başlasın mı, tekrar etsin mi, genişlik yükseklik ayarları, kaynak dosyası varsa bu dosyanın yeri. Edit butonuna bastığımız zaman kaynak dosyayı edit edebilmek için Flash programının açılacağı, açılmasını sağlayan buton. Play butonuyla animasyonun oynamasını sağlayan Dreamweaver içerisinde nasıl oynadığını e, görebileceğimiz bir oynatıcı ve bu nesnenin geçirgenlik değerini ayarlayabildiğimiz, pencere modunu ayarlayabildiğimiz Viewport seçeneği bulunmaktadır. Flash animasyonları e, resimlerin aksine, bitmap resimlerin aksine vektöreldir. Dolayısıyla e, Dreamweaver içerisinde animasyonları yeniden boyutlandırmanız kilobayt açısından, disk üzerindeki kapladıkları boyut açısından e, bir değişiklik yaratmayacaktır. Dolayısıyla Flash animasyonlarınızı dilediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Flash animasyonunu sayfaya ilk ekledikten sonra ilk kez sitenizde bir Flash animasyonu kullanıyorsanız eğer, ilk kayıt sırasında Dreamweaver size bir uyarı verecek. Sayfayı kaydettiğinizde. E, Flash animasyonlarının çeşitli browserlar ve işletim sistemlerinde düzgün çalışabilmesi için gerekli bazı dosyalar var. Bu dosyalar sitenizin içindeki scripts klasörünün içine yerleştirilecektir. Biz böyle bir klasör oluşturmadık. Şu anda Dreamweaver böyle bir klasör oluşturup içine gerekli dosyaları ekliyor. F on ikiye basarak animasyon eklemiş olduğunuz sayfayı tarayıcıda ön izleyebilirsiniz.
Herhangi bir Flash animasyonu için hizalama değeri resimlerde olduğu gibi resimlere benzer şekilde yapılabilmekte. Flash animasyonlarının da diğer öğelere göre sola, sağa yaslama şansına sahip olabilmekteyiz.